Eski Mısır'a, zamanın tozlu sayfaları arasında bir yolculuğa çıktığınızı hayal edin. Ölümsüzlüğe giden yolda güvenli bir geçiş sağlayan gizli ölüm ritüellerini keşfedin. Piramitleri ve mumyalarıyla ünlü Eski Mısır, gizemle örtülü pek çok az bilinen ölüm ritüeline sahipti. Kalp böceği muskası, tanrılar tarafından yargılanırken kalbi korumak için ölen kişiyle birlikte yerleştirilirdi. Ayrıca gizli büyüler içeren özel papirüs ruloları da vücutla birlikte gömülürdü. Mumyalama, ruhun öbür dünyada konuşmasını sağlayan ağzın açılması ritüelini içeriyordu. Mısırlılar, Ba'yı, kişilik ruhu ve Ka'yı, yaşam gücü, büyülü heykellerle koruduklarına inanırlardı. Firavunlar ve soylular bazen gerçek hizmetkarlarıyla gömülürdü, ancak daha sonra Şepti adı verilen küçük heykeller kullanıldı. Mezarlarda mezar soyguncularını lanetleyen yazılar bulunur ve bunlar büyülü ritüellerle desteklenirdi. Mısırlılar için ölüm sadece sonsuz yaşama açılan bir kapıydı. Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın.